Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bedava UC, bedava Royal Pass nasıl alabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Ve hızlı ve güvenilir uyguna nasıl UC alabilirsiniz bundan da bahsedeceğim. Ve videomuzun konusu Mythic Forge kalkıyor mu, indirim ne zaman gidecek ve yeni Mythic Forge oyuna ne zaman ekleniyor bundan da bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olmayan kullanıcıların arasında abone olup etkileşim olmayanlar da var. Sizden ricam eğer aboneyseniz de en az bir etkileşim bırakmanız. Videoya like atarak, yorum yaparak ve hype puan atarak kesinlikle destek olmayı unutmayın. Çünkü benim çabalarım bir yere kadar oluyor. Önemli olan izleyicinin etkileşimi ve desteği. Yani ben de bu duyurudan memnun değilim ancak videonun başında maalesef duyuru yapmam gerekiyor. Çünkü bazı kişilere hatırlatmak gerekiyor. Şimdi gelelim bedava UC ve Royal Pass konusuna. Hızlı ve güvenilir uyguna UC'nin adresi hesap.com.tr. Türkiye, global ve Epin olarak 3'e ayrılıyor. Hızlı ve sorunsuz bir şekilde istediğiniz hesaba, istediğiniz sunucudaki hesaba UC yükleyebilirsiniz. Her bütçe uygun paketler bulunuyor. Ve en önemlisi oyunda herhangi bir problem yaratmaz ve satın alma etkinliğine dahildir. Ben de buradan UC'lerimi alıyorum. Kullanmadığım bir sitede izleyicilerime asla önermem. Aynı zamanda yayıncılar kısmında yer alıyorum. Donate atarak destek olan herkese de çok teşekkür ederim. Donate atan kişilerin isimleri de burada yer alıyor. Teşekkür ederim. Şimdi gelelim çekilişe. Yayıncılar çekilişleri yer alıyor ve ben de PUBG Mobile yayıncısı olarak çekilişte yer alıyorum ve Hesap.com.tr ile sık sık çekilişler başlatıyoruz. Gördüğünüz üzere burada 3 adet UC paketi var. Bu UC'leri isterseniz sandıkta, çarkta, isterseniz de Royal Pass'te kullanabilirsiniz. Nasıl katılacaksınız? Hemen detaylardan bahsediyorum. Yorumlar kısmına bırakacağımız link üzerinden siteye kayıt olup çekilişe katılabilirsiniz ve aynı zamanda kayıt oluşturduğumuzda hızlı ve güvenilir uygulamada UC alabilirsiniz. Çekilişin süresi zaten katıldığınızda göreceksiniz. Arkadaşlarınızı da haberdar edebilirsiniz. Ve en önemlisi çekiliş süresini zaten siz görebiliyorsunuz ve çekilişi kazandığınızda hesabınız otomatik olarak ödülleriniz yansıyacak. Ve en önemlisi hızlı ve güvenilir uygulama UC'yi hesap.com.tr üzerinden sorunsuz bir şekilde alabilirsiniz. Burada önemli olan benim verdiğim link üzerinden kayıt olup da katılmanız. Buradaki püf nokta bu. Şimdi gelelim Mythic Forge'a. Mythic Forge'un indirimi bugün sona eriyor. Hemen bir Mythic'e geçelim. Benim Mythic'te 35 parçam, 25'te parçacığım var. 7. yıl dönümü fırsat etkinlikleri yani indirim çarpı 2 bugün gidiyor. Bu gece 3'te gitmeden Mythic Forge amblemlerinizi harcayabilirsiniz. Neden harcayabilirsiniz diyorum. Çünkü bende mesela %40 indirim var. Ben 5 eşya yerine 1 eşyada kullanmışım. Bu hakkım boşa gidecek. Çarpı 2. Sen ne açsan fazladan yazıyor buraya ve destansı amblemi kolay bir şekilde kasabiliyordun. Eğer amblem kasacaksan kas, indirimli eşya alacaksan al. Çünkü bugün indirim gidiyor. Yeniden bir indirim gelir mi tartışılır. Çünkü 7. yıl dönümüne özel geldi ve etkinliğin bitiş tarihi de bugün.
Harcamayı kesinlikle unutmayın. Peki yeni Mythic Forge oyuna ne zaman ekleniyor? 7 Mayıs'ta, yani yarın gelmesi bekleniyor. Mythic Forge içeriği de belli oldu mu? Tabii ki oldu. Hemen göz atalım. 3 tane silah deseni bizleri bekliyor. Ben silah desenlerini pek beğenmedim. Şimdi şöyle ki birinci desen Şirin Kedi Kar 98K temel biçim, gelişmiş suret, ölüm duyurusu bu şekilde. Şimdi gelelim diğer desene, S12K deseni. S12K deseni ben pek beğendim. Otomatik tetik, otomatik, otomik. Yani ismini söylemekte sıkıntı yaşıyoruz. Geçen de neyse. Özel ölüm efekti, son görünüş, ölüm duyurusu, vurma efekti bu şekilde. Yani 3 silah deseninden birini seçecek olsam S12'yi seçerim. Bir diğer desen ise Uzi. Zaten her yerimiz Uzi deseni oldu. Mystic Uzi. Temel biçim, özel öldürme efekti, gelişmiş suret, ölüm duyurusu ve son görünüşü bu şekilde. Setlere geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Bunlar benim resmi sosyal medya hesaplarım. Sosyal medya hesaplarımın linkini yorumlar kısmına ve kanal açıklama kısmına bırakıyorum. Yeniliklerden ve çekilişlerden haberdar olmak için takip alarak destek olursanız sevinirim. Güncel olarak YouTube'da en az günde bir video paylaşıyorum. Shorts, yani YouTube Shorts, Instagram Reels ve TikTok gönderilerinde aktif olarak paylaşımlar yapıyorum. Sizden ricam sosyal medya hesaplarıma göz atarak da destek olmanız. Şimdi gelelim setlere. 3 tane de set bizleri karşılıyor. Ben 3 setten takım elbiseli olanı beğendim. Takım elbiseli olanı zamanında almak istedim ancak alamadım. Kafalığını almıştım. Şimdi de geldiğinde seti alacağım. Sizce yeni setlerden hangileri güzel, hangi eşyaları almayı düşünüyorsunuz ya da hangi eşyaların yeniden gelmesini isterdiniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoya like atarak, yorum yaparak ve hype puan atarak destek olursanız sevinirim. Videomuzun sponsoru Hesap.com.tr'ye teşekkürler.